Açmıyor mu? Nasıl oldu bu iş avukat hanım?
Benim yüzümden oldu.
Sizin ne alakanız var?
En azından hatanı kabul ediyorsun. Bu da bir şeydir.
Ömer gelmeden ben ikna etmeliydim Ali'yi ifade vermeye. Ömer gelip Tatar Ahmet'le ters düşünce işler çığırından çıktı.
Hasbinallah. Kızım, ifade için zorlamamam lazımdı. Kimsenin işine karışmamam lazımdı diyeceğine az karıştım demeye çalışıyorsun ha?
Artık bu işin peşini bırakmak lazım. Ali Ekber ameliyathanede kurtulur mu kurtulmaz mı belli değil. Onun arkasından da Ömer'i bu yolda kaybetmek istemiyorum.
Biz yanlış bir şey yapmadık Mustafa Bey. Kanunlar çerçevesinde hakkımızı savunduk. Bunu yapanlar da yaptıranlar da elbet bir gün hesabını verecekler.
Kim soracak? Sen mi soracaksın?
Devlet.
Hadi kızım hadi. Ailemize verdiğin zarar yeter. Git başkalarına avukatçılık oyna. Bizden uzak dur artık.
Ali deme sakın.
Ali ameliyatta. Daha çıkmadı.
Ee, nereye gidiyorsun sen?
Burada bana ihtiyaç yok. Annenin baban geldiler, Didem'in yanındalar.
Ya benim ihtiyacım varsa sana?
Senin gözün intikam almaktan başka bir şey görüyor mu ki bana ihtiyacın olsun?
Berrin, neden böyle konuşuyorsun?
Daha Ali ameliyata girmeden çektin gittin hesap sormaya. Sana en çok ihtiyacımız olan anda beni Didem'i bıraktın gittin.
Sen varsın diye gittim. Sana güvenerek gittim.
Bana güvenme. Ben yokum artık. Git. Git kız kardeşine sahip çık. Kız zaten perişan halde. Bir de annenle uğraşmak zorunda kalmasın.
Harbiden özür dileyecekmiş gibi karşısına çıkacağım. Silahımı çekeceğim. Allah ya bana verir ya ona.
Abi harbi indirirsin ama oradan çıkamazsın.
Siz ne güne duruyorsunuz Remzi? Dışarıda kalabalık olacaksınız. Ben Harbi'yi indirdikten sonra sıka sıka içeri girip beni çıkaracaksınız.
Abi Ece Hanım.
Ece'yi yemeğe davet edip başka yere göndereceğim. Evde olmayacak.
Abi sen amcasını indirince Ece Hanım bir daha yüzüne bakar mı?
Bu alemin bir kuralı vardır. Eğer bir adamı götürürsen arkasında kalana sahip çıkarsın.
Remzi dışarı. Ben ne zaman öldüm İskender?
Estağfurullah baba.
Sen beni ne zaman gömdün İskender?
Baba sinirlisin. Otur sakin sakin konuşalım. Ben yanlış bir şey yapmadım.
O zaman durum daha vahim İskender. Ben en azından hatanı anlamışsındır diye düşünmüştüm.
Anlat anlayayım baba. Nerede hata yaptım ben?
Sana kim çöktü?
Babamın ayağına gidip tepeme çıkardığı artist.
O zaman kurşunu ona sıkacaksın. Eşine, dostuna, akrabasına değil.
Nasıl sıkacağım? Adam babamla oturup çay içen adam. Ama sıra ona da gelecek.
Sen hiçbir şeyin sırasını bilemedin İskender. Eğer bir adam kalkıp sana racon kesiyorsa ya kafasını keseceksin ya da sesini keseceksin. Sen ne yapıyorsun? Öfkene yenildin. Bir çakal gibi adamın etinden parça koparmanın peşine düştün.
Aslandan üreyen çakal olmaz. Ben ne olduğumu biliyorum. Kimden olduğumu da biliyorum. Sen oğlunun ne olduğunu biliyor musun baba?
Ben senin de düşmanlarımızın da kaç kilo çektiğini biliyorum. Sen bilmiyorsun evladım. Senin böyle bir çılgınlık yapacağının harbi farkında değil midir sanıyorsun? Ha? O senin gibi kaç kişinin ciğerini yedi. Haberin var mı? Ne yapacaktın? Hı? Özür diler gibi, aman diler gibi karşısına mı çıkacaktın?
Aynen öyle.
Eğer bu kapıdan içeri girersen Harbi'nin karşısına sadece kellen gider. Benim böyle saçma sapan nedenlerle kaybedecek evladım yok.
Bana işlerin başına geç dedin. Ben de geçtim. Benim tarzım bu. İskender Tatar'dan Ahmet Tatar olmasını bekleme.
Madem adın İskender, soyadın Tatar, o zaman ikisinden birinin hakkını versen yeter. O zaman karşında ne Harbi kalır ne de Ömer.
Efendim, Varol Kalaycı'nın bugün Rusya'ya